Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, selamlar. dokuz Haziran iki bin yirmi beş Uruguay'dayız. Uruguay'a on beş günlüğüne Hereford, Hereford gebe düve, Angus gebe düve ve Holstein boş düve seçimi için geldik arkadaşlar. Bunların duyurularını sizlere daha önce sosyal medya hesaplarımızdan yapmıştım. Satışlarımızı yapmıştım. Allah nasip ederse hem kendi çiftliğimiz için hem de Türkiye'deki bize sipariş vermiş olan müşterilerimiz için Uruguay'dan Hereford gebe düve, Angus gebe düve ve Holstein boş düve seçimlerimizi yapacağız hayırlısıyla. Şu anda bir grup hayvanımızı seçmiş durumdayız. İlk çiftliğe geldik. İşimize de bugün başladık. Ee, seçtiğimiz hayvanları sarı küpe olarak işaret küpeleri taktık. Seçtiğimiz hayvanlar şu anda görüntülerini izlemiş olduğunuz hayvanlar. Bakanlık seçim heyetimizle birlikte geldik. Başımızda bizi denetleyecek olan yetkililerimiz var. Bir tane veteriner hekimimiz var. Bir tane zooteknistimiz var. Onlar da hayvanları tek tek inceliyorlar. Ee, hayvanlarımızı seçerken aynı zamanda veteriner hekimimiz hayvanların gebelik muayenesini yapıyor. Kan örnekleri alınıyor ve seçtiğimiz hayvanlar buradan, e, karantina çiftliğine gidecekler. Karantinada da bir otuz gün, e, gözetim altında tutulacaklar. Ondan sonra da hayırlısıyla gemiye yüklenip ülkemize getireceğiz. Bu konuyla ilgili size böyle fırsat buldukça video çekmeye, sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet, seçilmiş hayvanlardan bir tanesi daha geldi. Zaten seçilme, seçilmeyen hayvanlarımız şuradan arka tarafa salınıyorlar. Seçilenler bu tarafa geliyorlar. Seçim çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Fırsat buldukça ben de sizlere, e, paylaşımlar yapmaya, sizleri de bilgilendirmeye, bu iş, e, seçim çalışmaları nasıl yapılıyor, hangi özelliklerine dikkat ediyoruz, neler yapıyoruz, gördüğüm değişik çiftlik yapıları olursa, e, onları sizlerle elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağım. Takipte kalırsanız sevinirim. İnşallah sizi de bizlerle vakit geçiriyormuşçasına, e, Uruguay'a gelmişçesine yaptığım paylaşımlarla bilgilendirebilirim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İyi günler.